Evet, kendi aramızda bir imza olacak. Ama yine de güzel bir şeyler giyinmeni istedim. Bak bakalım beğenecek misin?
Ya Ömer çok güzel, su gibi. Yani
Senin gibi. Beğenmeni sevindim.
çok beğendim, teşekkür ederim. Sen ne giyeceksin?
Benimki sürpriz, söylemem.
Aa, ne demek söylemem ya? Bizim uyumlu olmamız gerekiyor. Yani en azından senin kravatının falan bana uygun olması gerekiyor. Yani yoksa...
Ne olacak? Dedikoduların kurbanı mı olacağız? <laughs>
<laughs> Yani tamam evet sadece biz olacağız zaten.
Hı.
Ama birileri olsaydı da ben böyle bir şeye izin vermezdim. O yüzden rahat olabiliriz.
Hı. Tamam. Zaten ben senin yanına yakışacak bir şeyler giyerim, merak etme.
Ömer yani resmen biz evleniyor muyuz şimdi?
Evet. Bence geç bile kaldık bu arada. Benim kalbim sürekli aynı şeyleri söylemeye başladı. Seninle yaşamak istiyorum.
Tam olarak böyle mi söylüyor kalbim?
İnanmıyor musun? Gel, kendin dinle.
Ömer ne yapıyorsun?
Hadi.
Ömer ne yapıyorsun? Biri görecek şimdi ne yapıyorsun diyecek.
Ya görsün, görsün. Ne var yani? Seni seviyorum. Seninle yaşamak istiyorum. Seni <laughs>
Ömer ya çok numaracısın.
seviyorsun ama beni.
Seviyorum seni. Hem de çok.